Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Şimdi başlığı gördün, herkes İngilizce konuşabilir diyorum. Bu bir video serisi, yani devamı gelecek. Destek olmak için lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi ihmal etme. Şimdi beni dikkatle izle. Excuse me, could you bring me a glass of water please? Excuse me, can I have water please? Excuse me, water please. Bu üçünün birbirinden farkı ne? Eğer dili bir iletişim aracı olarak düşünürsek aslında hiçbir farkı yok. Çünkü her üçünde de su istiyoruz. Ama bunu ilki C bir, ikincisi B bir, belki üçüncüsü de A bir düzeyinde bir İngilizce ile yapıyor. Gördüğünüz gibi dili kullanmak, konuşmak, iletişim kurmak her seviyede İngilizce ile yapılabilen bir şey. Tek ihtiyacınız olan kendi seviyenizde nasıl konuşacağınızı öğrenmek. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza geçmeden önce halen ikna olmayanlar varsa biraz daha zor bir konuyu çok basit bir İngilizce ile ifade etmeye çalışacağım. Let's talk about global warming. It's very important for people, for animals, for nature and for our world. We watch news and we can see bad things on T V, right? They are happening every day. For example, too much rain. It may affect our cities. Remember Germany, Belgium, and finally in Turkey, Rize, Artvin, streets were like rivers, right? A lot of people lost their houses, their cars, and even their lives. But this is only a small piece of the problem. We can also see fire on T V, burning trees, a lot of trees. And you know, these trees are like a house, a big house, house of animals, house of plants, and house of the oxygen. We can only have oxygen with the help of these green trees in the nature. Why do we see these bad news so often? The answer is global warming. Our seasons like summers, winters are changing. Our world is warming. Everything in the nature is changing, but in a bad way. How can we stop this change? What is the solution? It is so easy. Make more trees and use less energy, because energy means carbon dioxide and trees mean oxygen. If there is more oxygen and less carbon dioxide, our world will be good again. Gördüğünüz gibi konu ne kadar derin olursa olsun bildiğiniz basit kelimelerle çok şey anlatmak mümkün. Mükemmel olmayı bekleyerek bu işi geçiremezsiniz. Başlayın, basitten başlayın, hata yapın, yanlış cümleler kurun, yanlış telaffuz edin, hiç problem değil ama dili bir iletişim aracı olarak kullanın. İleriki videolarda İngilizce konuşmada kendi seviyemize göre nasıl bir çalışma yöntemi belirlemeliyiz? Kendimizi daha iyi nasıl ifade ederiz? İngilizce konuşma becerilerimizi nasıl geliştiririz? Bunlardan da bahsedeceğim. Dediğim gibi şimdilik bizim için İngilizce konuşmamızın önünde yaptığımız üç temel hatadan bahsedeceğim. Bunlardan ilki, kafandakilerin Türkçe çevirisini yapmayı bırakmalısın. Şimdi hani bir klişe var ya, Türkçe düşünmemelisin, İngilizce düşünmelisin diye, bu klişeye girmeyeceğim. Çünkü bu çok mümkün bir şey değil. Neden? İnsanın iç sesi ana dilindedir. İnsan ana dilinde düşünür. E sen Türkçe düşünürken nasıl bunu bırakacaksın? Yani böyle bir şey çok mümkün değil. Burada aslında kastettiğimiz şey şu. Kafandaki Türkçe kurduğun cümleleri İngilizceye çevirmeye çalışmayı bırakmalısın. Ne demeye çalışıyorum? Diyelim ki benim iki tane abim var diyeceksin. Bunu İngilizceye çevirirken benim, my, iki tane işte two, abim, brother var. Var yerine ne kullanacağım? Hadi have fiilini kullansam my two brother have gibi saçma bir cümle oluyor. Yani burada kafandakini İngilizceye çevirmeye çalıştığında çok zorlanırsın ve bunu doğaçlama olarak yapmak gerçekten çok güç. Onun yerine o durumda İngilizce'de ne ifade edebilirsin? Nasıl bunu söyleyebilirsin? Buna bakmak en güzeli ve çalışırken biraz daha cümle kalıpları çalışırsan her seviyede bunu uygulayabilirsiniz. Kalıp çalışın, cümle çalışın. Yani ben iki abim var derken ne diyorum? I have two brother. Hadi bir kız kardeşim, bir abim var diyeceksin. I have a sister and a brother. Güzel. Benim hiç abim yok. I haven't got any brother. Tamam. Ve bunları defalarca pratik edin. Çünkü bir kalıbı dilinize oturtmak kolay olmuyor. Bunun için çok fazla pratik yapmanız gerekecektir. Bu ilk maddeyi de bu şekilde kapatalım. İngilizce konuşmamızın önündeki engellerden bir diğeri de bana kalırsa her Türkçe ifadenin bir İngilizce karşılığını olduğunu düşünmemiz. Halbuki yok. Yani bir örnek vereyim, daha iyi anlayacaksınız beni. Diyelim ki bir yemeğe gittiniz. Yemek gayet güzeldi. Yemekten kalkarken ne diyoruz biz genelde? Ellerine sağlık diyoruz değil mi ev sahibine? Şimdi bunu İngilizce nasıl söyleyeceğiz? Zaten deyimsel bir ifade. Aramayın çünkü İngilizce'de bunun bir karşılığı yok. Kültürel olarak da bir karşılığı yok. Böyle bunun İngilizce karşılığını aramak yerine burada eline sağlık yerine Türkçe düşünün yine. Ne diyebilirim? Her şey harikaydı. Bu lezzetli yemek için teşekkür ederim desek. Bu eline sağlık demek olmuyor mu? Biliyorum eline sağlık demenin birebir karşılığı değil. Seni doyurmuyor. Yani senin içinden şu geliyor. Ellerine kollarına sağlık. Aman ne güzel yemekti. Ellerin dert görmesin. Sofranız Halil İbrahim sofrası olsun. Beti bereketi artsın. Bunları demek geliyor. Ama bunu İngilizce söyleyemezsin. Çünkü bunlar senin kültürel öğelerin. Bu ve bunun gibi bir sürü örnek verebilirim ben sana. Bu noktada yapman gereken şey şu. Everything was great and uh, thank you for this delicious meal.
Bu kadar. Bunu dediğin zaman karşı taraf diyecek ki evet bu adam yemeği beğendi, bana müteşekkir, teşekkür ediyor diyecek ve o da mutlu ayrılacak, sen de mutlu ayrılacaksın. Ben bunu şeye çok benzetiyorum. Tabu oynamaya çok benzetiyorum. Hani tabu kelimeleri kullanmadan, o ifadeleri kullanmadan farklı yollarla o şeyi nasıl anlatıyoruz? İşte aynı İngilizce konuşmak bir çeşit tabu oynamak gibi. Burada tabii tabu kelimeler yok ama onun yerine kısıtlı kelimeleriniz var. Çünkü İngilizceyi çok iyi bilmiyorsunuz. E, kültürel ifadeler var. İngilizce'de karşılığı yok. E, dolayısıyla işte bunlardan sakınarak ilerlemeyi öğrenmeniz lazım. Ancak o zaman konuşabilirsiniz. Tabii ki zamanla geliştikçe onlar bu durumda ne söylüyor, onlar bu durumda nasıl bir deyim kullanıyor, bunları öğrenirsiniz belki ama ilk etapta senin kıt İngilizcen ona yetmeyecektir. Farklı şekilde ifade et ve işin içinden çık. Son değineceğim madde ise biraz daha üst düzey İngilizcesi olanlar, daha fazla kelime bilenler için. Mesela ben de bu grupta sayılabilirim. Zamanında ben de böyle problemler yaşadım. Şimdi bu gruptaki arkadaşların şöyle bir problemi oluyor. Çok fazla kelime bildiği için bu durumda hangi kelimeyi kullansam daha uygun olur? Tam böyle olması gerektiği yerde, olması gerektiği şekilde kullanayım gibi bir mükemmeliyetçilik başlıyor ve bu mükemmeliyetçilik bir süre sonra sizin konuşmanızı engelliyor. Bir örnek vereyim. Şimdi diyelim ki şöyle bir şey diyeceksin işte. Tahminlerime göre, benim tahminlerime göre Covid on dokuz iki bin yirmi birde bitmeyecek, yok olmayacak. Böyle bir cümle kuracaksın. Şimdi benim tahminlerime göre, according to my forecast, forecast ama hava durumunda kullanılıyor. Bu olmaz. Onun yerine ne diyebilirim? According to my assumption, o da böyle varsayım gibi oluyor. O da tam denk gelmiyor. According to my prediction. Evet, prediction biraz daha tahmin ama o da böyle bir kehanet gibi oldu. Bir tez yazıyor olsak, bir kitap yazıyor olsak en doğru kelimeyi bulmaya çalışmakta haklısın. Konuşurken bu kadar ince düşündüğün zaman işin içinden çıkamazsın. Kaldı ki kendi ana dilinde bu kadar mükemmel konuşuyor musun? Bir bunu sorgula. O nedenle benim önerim şu. Yani orada according to my forecast mi çıktı ağzından? Devam et. Karşı taraf zaten anlamadığı zaman anlamadım ya bir ne demek istedin derse hani devam edersin. Yani şunu demek istiyorum deyip bir şeyler bir şeyler anlatırsın. Dolayısıyla de yani hani according to my prediction COVID nineteen will not disappear in two thousand twenty-one. Değil mi? Bunu söyleyebilirsin mesela. Dolayısıyla ne kadar iyi İngilizcen olursa olsun temelde İngilizce'deki amacımız şu: iletişim kurmak. Karşı tarafa bir şeyler anlatabilmek ve onun söylediklerini de anlayabilmek. Bakın size bir şey söyleyeyim. Girdiğiniz mülakatlarda en temel olarak sizde bakılan şey şudur. Bu kişinin İngilizce iletişim kurma becerisi nasıl? Tabii ki kullandığınız yanlış kelimeler sizden puan götürebilir ama çok çok azdır o götürdüğü puan. Fakat sen konuşmanın herhangi bir yerinde durup Ya burada prediction mı kullansam, forecast mı kullansam diye düşünürsen, yani iletişimi kesersen en büyük puanı orada kaybedersin. En alt seviyeden en üst seviyedeki bütün arkadaşlara söylüyorum. Temelde amacımız İngilizce'de iletişim kurmak. Bunu hata yapmadan asla yapamazsınız. Bakın, hata yapmadan asla yapamazsınız. Bizler İngilizce öğretmenleri olarak mesela en çok bundan çekiniyoruz. Çünkü biz öğretmeniz ya, bizim işimiz insanların hatalarını bulmak. Yani konuşma derslerinde ben öğrencilerimin bak burada böyle söyledin ama bunu böyle söylemelisin diye hep konuşmalarını düzelten kişiyim. Tabii ki zaman zaman yanlış cümleler kuruyorum ama ben öğrencilerimle ya da bir başkasıyla İngilizce olarak her konuyla ilgili iletişim kurabiliyorum. Sen de kurabilirsin. İngilizce seviyenin de çok önemi yok. Videonun başında anlattım. Çok basit bir İngilizce ile çok derin konulara girebilirsin. Bu da aslında senin o konuya bakış açınla ilgili. İşte bu biraz özgüven meselesi. Kendinize bu konuda güvenin. Mevcut İngilizcenizde iletişim becerilerinizi geliştirin. Şimdi benim bu videoya ait söyleyeceklerim genel itibariyle bunlar ama videonun başında da söyledim. Bu bir seri olacak. En az beş tane videoya bunu tamamlayacağım. Konuşmamızın önündeki engellerden başladık. Bir sonraki videoda kendi seviyemize göre nasıl bir konuşma stili edinebiliriz? Kendi seviyemize göre İngilizce konuşmamızı nasıl geliştirebiliriz? İngilizce konuşmamızı geliştirecek teknikler nelerdir? Bu ve bunun gibi bir sürü konudan bahsedeceğiz. Yaz bitmeden o beş tane videoyu tamamlayacağım. Lütfen destek olmak için videoyu beğenmeyi ve beni sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz de kanala abone olmanız yeterli. Sağlıcakla.